Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir haberle karşınızdayım. Birçoğunuzun belki okumuştur internet sitelerinden takip ettiği sayfalardan. Epic Games GTA 5 Premium Edition versiyonunu, online versiyonunu tamamen ücretsiz yaptı. Piyasa değeri 169 lira ve 21 Mayıs'a kadar GTA 5'in bu sürümünü indirebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ben duyar duymaz heyecanlandım. İftarımı yaptım. Çayımı içtim ve sizlerin karşısına geçtim. Hem nasıl indireceğinizi göstereceğim. Hem de benim de Epic Games'i yüklediğim ve açmaya çalışırken yaşadığım bir sıkıntı vardı. Hata veriyordu. Onu nasıl çözeceğinizi, eğer olanlar olursa onu nasıl çözeceğinizi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Epic Games'in bu sitenin adresini açıklama bölümünde koyacağım. Epic Games'i indir diye seçenek var. Burada indirdiğiniz zaman direkt sol alt taraftan indiriyor. İndirdiğiniz zaman Epic Games'e bilgilerinizle giriş yapıyorsunuz. Bakın şu şekilde mağaza sol tarafta, bu burada şey olması lazım. GTA diyelim. GTA diye arattınız. GTA 5. Bakın Premium Edition. Yükle diyorsunuz. Bakın ben de daha hiç yüklemedim. Çünkü sizinle birlikte ben de görmek istedim nasıl yapacağını. Sipariş ver diyorsunuz. Şurada şunu kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Sipariş ver 0 TL bakın. Herhangi bir şey olmuyor. Faturan e-posta ile gönderildi diyor. Bunu kütüphanenize indirmiş oldunuz. Kütüphanenizde gözükecek. Yükle diyeceksiniz. Kabul et. Nereye yükleyeceğinizi seçeceksiniz. Misal veriyorum. D olsun bu. D'ye dedim ki ben D'ye bunu yükle. Yükle dediğiniz zaman bu direkt oyunu indirmeye başlayacak. Ama şu an benim alanım yokmuş. Bakayım. 95 GB alan gerekli. Şu an 33 GB bende alan var. Açman lazım diyor. Yer açman lazım diyor. Yani yeriniz yeterli olduğu zaman otomatikman kendisi indirmiş ve kurmuş olacak. Şimdi gelelim sorununa.
Şöyle bir hata alabilirsiniz. Mesela ben araştırmıştım. Şu hatayı alabilirsiniz arkadaşlar. Görsellerden bakalım. Şöyle bir hata ya da buna benzer şu kodlu bu 0xC işte 007B şeklinde hata alabilirsiniz. Bu Windows'unuzdaki DLL dosyalarının eksikliğinden oluyor. Bunu da halletmeniz için indirme yani linkini koyacağım açıklama kısmına. Dosyaların, o eksik dosyaların olduğu linki ben de başka bir kanaldan gördüm. Oradan indirdim ve işe yaradı. Onu koyacağım. Onu da şöyle yapalım. İndirdiğiniz dosyada açtığınız zaman RAR dosyası olarak açılacak. Klasöre çıkart diyeceksiniz. Bu klasör çıkacak karşınıza. Bunun içindeki bütün dosyaları Ctrl CTRL A yani seçiyorsunuz. CTRL C ile kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra Epic Games'in Game Launcher, bakın buradan dosya konumunu aç diyorsunuz. Dosya konumunu aç. Buraya direkt yapıştır diyorsunuz. CTRL V ya da sağ tıkla yapıştır deyip hedefteki dosyaları değiştir diyeceksiniz. 105 dosyayı değiştirecek ve hiçbir sıkıntı kalmayacak. Bu hepinizde olmayabilir. Yani bu hata hepinizde vermeyebilir ama verenler için çok güzel bir çözüm olacaktır. Çünkü ben bayağı araştırdım ve buna tarzında 3-4 tane daha dosya indirdim ama fayda etmemişti. Bu fayda etti. Kısa bir video olacak. Bunun bilgilendirmesini yapmak istedim. Bu hatanın çözümünü sunmak istedim. Unutmayın, 21 Mayıs'a kadar kütüphanenize eklemeniz gerekiyor. Hemen yüklemek zorunda değilsiniz. Oyunu kütüphanenize ekleyin, kalsın. İstediğiniz zaman da oyunu yükleyebilirsiniz. Ama 21 Mayıs'a kadar kütüphanenize eklemezseniz maalesef faydalanamayacaksınız. Aklınızda bulunsun. Benden uyarması. Dediğim gibi kısa bir video olacak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.